Senin kendini hani tam hazır hissettiğin sezon olarak hani iki bin dokuzu diyebiliriz herhalde, iki bin dokuz sezonu.
Evet.
Çünkü hani Uras'ın e, o sene o sezon takımda yanlış bilmediğim kadarıyla en çok gelişme gösteren oyuncu ödülünü aldın.
Evet.
Yani biz o zamanlar çok takip edemiyorduk N F L T R ekibi olarak ama hani hep, hem bizler açısından gurur verici bir şey hem de senin kişisel böyle başarıların açısından.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ya, o sezondan bahset istersen bana.
Tabii. Yani iki bin dokuz sezonu artık şeydi yani iki bin sekiz sezonu bütün kolay maçlar dışında bench'te geçirdim. Hep, hep bütün zamanım playbook öğrenmekle geçirdi. Spor salonundan hiç çıkmadım iki bin sekizin sonu iki bin dokuzun başı. Gerçekten bayağı bu sefer spora konsantre oldum. Ee, antrenmana giderken metroda her gün playbook'u tekrar gözden geçiriyordum. O, o gün yapılan adjustment'lar, o hafta gelen yeni oyunlar, yeni, yeni formasyonlar. O çoğu zaman onları öğrenmekle geçti ki koç en çok baktığı şey o yani oyun bilgin nasıl, teknik bilgin nasıl.
Hı hı.
Ee, işte kendimi diğer benden daha tecrübeli olan sağ tackle'dan şey yapmayı başardım.
Hı hı.
Daha e, iyi olduğumu göstermeye başardım. Ve iki bin dokuzda nihayet start etme hakkına sahip oldum.
Ve ardından en çok gelişme gösteren oyuncu ödülüne geldi.
Hı. Evet, zaten gerisi zaten geldi yani start etmeye başladıktan sonra şey yapıyorsun.
Takım için de güzel bir sezondu, e, bildiğim kadarıyla.
iki bin dokuz güzel bir sezondu evet, çünkü e, Dragons'ta aslına bakarsak otuz yıldan beri oynanıyor Avusturya'da. Sadece iki bin yediden beri birinci ligde.
Hı hı.
Yani iki bin yedide ilk, ilk lige çık- şeye çıktılar. Premier Lig diyelim.
Hı hı.
Premier Lig'e çıktılar. iki bin sekiz zaten ben katıldım. iki bin dokuzda da yarı finale kadar çıkmaya başardık.
Ve ardından iki bin on sezonu en muhteşem sezon diyelim.
Evet. Kesinlikle.
Şampiyonluk sezonu.
Hı hı.
Ama iki bin dokuz sezonunda senin durumun biraz ilginçti. Çünkü bir Türkiye'de Tigers'ta gördük seni o sezon.
Evet, doğrudur.
Ardından geri döndün.
iki bin dokuz sezonu biter bitmez benim buradaki kontratım da bitti. Yani şirket tarafından.
Hı hı.
Türkiye'ye geri döndüm ve tabii eski takımıma geri döndüm, Tigers'a. Ee, orada çok güzel bir sezon geçirdim. Yani yeni arkadaşlar, yeni yeni koçlar tanışma fırsatı buldum.
Hı hı.
Dediğim gibi işte iki bin dokuz senesi çok hareketli bir seneydi.
Hı hı.
Yaklaşık sekiz dokuz ay sonra Türkiye'deki lig bittikten sonra O zaman iki bin sekizde iki bin dokuzda Dragons'la tanıştığım bir oyuncu bana şirketinde bir yerin açıldığını, pozisyon açıldığından bahsetti.
Hı hı.
Hani başvurmak istediğimde, başvurmak istediğimi sordu.
Hı hı.
Ben de o zamanlar Avusturya'ya geri dönme niyetlerim vardı.
Hı hı.
Hem kız arkadaşımdan dolayı olsun hem özel hayat.
Hem Amerikan futbolu.
Hem Amerikan futbolu. Şimdi Emrah Koç kızmasın. <laughs> Eee, o şekilde başvurdum. Birkaç interview oldu telefonla. Ve o sonuçta o şirkete şirketten kabul geldi.
Peki takım e, ne durumdaydı sen döndüğünde?
Te- Çok iyi durumdaydık. Tabii ben yokken daha iyi oynadılar herhalde. <laughs> Eee, iki bin on sezonu Dragons için gerçekten çok iyi sezondu. Mükemmel dört tane import denk geldi bu sene.
Hı hı.
Çok iyi bir defensive coordinator'ımız vardı. O da Amerikalıydı.
Peki import oyuncular e, her sezon değişiyorlar mı? Yani iki sene kalan bir oyuncu olmuyor mu?
Oluyor. Oluyor ama her sene takımın ihtiyaçları değiştiği için aynı sene üst üste aynı importu almak çok çok olağan dışı bir şey oluyor bu ligde.
Ha ha anladım.
Bazı takımlar var. Mesela Vikings eee, bir tane linebacker'larını üç sezon boyu arka arkaya çağırdılar. Çünkü oradaki coaching staff'e göre en büyük en büyük eksiklik oradaydı.
Anladım.
Ama her sene yeni takımlar girip yeni rakipler girip çıkıyor. Oyuncular, eskiler oyunu bırakanlar oluyor, takımı bırakanlar oluyor, yeni takımı girenler oluyor. Yani oyuncu roster'ın yapısı her sene değiştiği için ihtiyaçlar dediğim gibi farklı oluyor.
Tamamen ihtiyaçlara göre bir transfer politikası var aslında.
Ee, aynen öyle. Aynen öyle. Ama hani oyuncular değişebilir ama pozisyonlar aşağı yukarı hep fix kalıyor. Yani her takım aşağı yukarı her takım standart bir tane Q B'yi import eder. O en önemli pozisyon.
Hı hı.
Her takım bir tane receiver import etmeye özen gösterir yani.
Hı hı.
O en baştadır. Defans tarafına bakarsak da on, e, en önemlisi cornerback. Bir tane iyi bir cornerback, Amerikalı cornerback getirmeye bakarlar ki karşı takımların import Amerikalılarını o şekilde şey yapmak için, kitlemek için.
Aha, evet. Evet, gayet mantıklı bir politika.
Evet. Bu sene yalnız e, yine her sene olduğu gibi değişiklikler oldu. Şey, bu sene sadece iki tane import getirtebiliyorsun.
Ha, bu lig tarafından getirilen bir.
Lig tarafından getirilen bir limitasyon, yoksa herkes basardı yani tüm roster'ını Amerikalı yapardı.
Aha.
Burada.
İstersen bir şeye geri dönüp bunları zaten artık konuşacağız.
Tamam.
Şampiyonluk sezonu senin geri dönüşün.
Hı-hı.
Sen döndükten sonra bir çeyrek finalde ve yarı finalde mi forma giymişsin?
Evet, evet. Playoff'larda oynama hakkına sahiptim. Fakat e, finale çıkamadım maalesef.
Çünkü burada yine Avusturya kurallarına göre e, final oynayabilmek için maçların yüzde ellisinde katılmış olman lazım.
Hmm.
Ki o benim katıldığım iki maçla yüzde elli yakalamak yetmiyordu. Minimum.
Aslında bu hani mantıklı bir kural.
Tabii ki.
Final oynayan takım diğer takımdan orada.
Tabii ki. Tabii ki. Yani bunun bu şekilde şeyin önüne geçmiş oluyorsun. Ee, final maçına hemen bin tane es- eskilerden insan getirtmeyi e,
Tabii Türkiye'de bunun sıkıntılarını daha önceden yaşadık. Hani forumlarda da gördük.
duydum ben de öyle şeyler olmuş.
Bu gerçekten
Final final maçına özel telefonlar edilip import oyuncular getirir, getirildi.
Türk Türkiye'de de hani yapılması önerilebilecek mantıklı bir sistem olarak e, geldi bana.
E tabii daha şey e, eşit bir durum sağlıyor takımlar için.
Evet, evet. Ee, ve geçtiğimiz sezon e, hani hem e, notlarıma bakınca şey görüyorum. Hem e, Avusturya Ligi'nde bir yarı final. E, Raiders'a yenilmişsiniz.
Evet.
Hem de e, Eurobowl'da bir yarı final. Orada da Tayland'a gelin takımı Berlin'de. Zaten biz de haberini yapmıştık. Gayet hani bizim açımızdan oldukça ilginç bir e, eşleşmeydi.
Evet, evet hakikaten öyleydi. Bayağı denk geldi yani.
Peki nasıl bir diyaloğunuz oldu saha içinde Tayland'la?
Taylan çok iyi birisi. Hani maçtan önce geldi konuştuk. Bayağı sohbet ettik.
Hı hı.
Yani ben onu zaten önceden sadece Facebook üzerinden tanıyordum.
Hı hı.
Ee, Türkiye'de oynadığını bilmiyordum. Ben ona mesela şey sanıyordum. Berlin'de doğdu, büyüdü, yaşadı.
Hı hı.
Orada öğrendi sporu. O da yani o kendi açısından da çok büyük bir geliştirme gösterdi. Yani Türkiye'den gelip Berlin Adler'da oynamak inanılmaz zor bir şey olsa gerek.
Tabii.
Ee, onun için çok saygı duyduğum bir oyuncu. İşte maçtan önce şakalaştık. Tabii biraz e, laf atışmalar oldu. Bir de çünkü hani ayrı takımlarda olmuyormuş gibi de karşı karşıya oynadık yani bütün maçın çoğunluğu.
E tabii. Evet.
Ben sağ guard olarak, o da e, sol end olarak çoğu zaman karşımdaydı.
Evet, çok, gerçekten çok ilginç e, bir şey olmuş.
Evet, evet,
Keşke hani bizim de artık bir, bir sonrakine diyelim. Ta, tabii Tayland'da buradan geçmiş olsun diyelim. Ciddi bir sakatlığı var.
evet büyük geçmiş olsun. Evet.
E, umarız bir sonraki karşılaşmanızda biz de orada oluruz.
İnşallah, inşallah. Ben ama bıraktı diye biliyorum bu sene ama inşallah bakalım geri döner inşallah.
E, bu sene sakatlığından dolayı oynamayacak da sanmıyorum bıraksın temelli.
Evet. Bence de yani o bırakması zor.
Onu da bir araştırırız. Bakalım. Peki e, şimdi bu sezon e, şu anda off season'dasınız.
Evet.
Ve sen de bir pozisyon değişikliği, defensive end olarak oynayacaksın.
Hı hı.
E, buna nasıl adapte olmaya çalışıyorsun? Off season'da nasıl e, çalışmalar yürütüyorsun? Hani takım olarak salona gidiyor musunuz yoksa bireysel idmanlarınız mı devam ediyor?
Hı hı.
Sezonlar ne zaman başlayacak? Onun hakkında birazcık da bilgi verirsen.
Şu anda e, off season off season dönemi üç üç bölüme ayrılıyor bizde.
Hı hı.
Giderek zorlaşan unitler olarak görmek lazım bunları.
Hı hı.
E, şu anda ben rookie'ler için özel bir antrenman yapılıyor.
Hı hı.
Her çarşamba günü. Yani bu takıma yeni girmiş olanları da kapsıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda da pozisyon değiştirmiş olanları da kapsıyor.
Anlıyorum.
Burada basics ve fundamentals'lara daha konsantre olunan bir antrenman e, saati ayarlamış. Sadece işte rookie'ler için. On, onlara katılıyorum. Çünkü orada defensive end, defensive end koçuyla birebir antrenmanlar yapma şansını buluyoruz.
Hı hı.
Onun dışında pazartesi ve cuma günleri normal ağırlık salonu oluyor takım olarak.
Hı hı.
Tabii orada da takımını şeye bölüyorlar. Ee, senenin başında güç testleri yapılıyor. Kabiliyetlerine göre ne kadar yüksek skor alırsan çeşitli gruplara bölünüyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra e, çeşitli saatlerde, çeşitli yerlerde antrenman için hazır bulunuyorsun.
Ve
Ki herkes eşit güçteki, eşit gelişmiş seviyesindeki insanlarla beraber antrenman yapsın.
e, Türkiye'de keşke hani takımlar hep beraber bir salona girmeye başlasalar sıkça.
O oluyor yani, onu yapan takımlar var. Biz e, evet maalesef maalesef hani sezonun başında e, bir hazırlık oluyor.
Ama bir süreklilik yok yani. Yani sıkıntı orada.
Hatta koçlar çok gayretli bunu yapmaya ama maalesef hani Türkiye'de biraz bazı şeyleri oturtmak daha zor olduğu için daha henüz bunu dediğin, dediğin gibi sürekli kazan kazanmış değil. Ee, tabii şimdi diğer takımlar için de konuşmak istemem. Belki Sultans'da yıllardır yapılıyordu.
Hı hı.
Bilmiyorum. Eagles'da yıllardır yapılıyordu. Bi- bilemeyeceğim ama hani benim benim gözettiklerim hani insanlar şey çok gayretli deniyorlar ama çeşitli işte atıyorum ders planı olsun, mesafe olsun.
Tabii.
İstanbul'da büyük problem yani.
E tabii burada hani e, çok rahat bir yerden bir yere gidiyor metro olsun diyor.
Burada kesinlikle yani burada antrenman sahasından en uzak oturan kişi olsan bile yarım saatte buradasın. Onun için insanları bir araya getirmek, hani şimdi evet beyler saat pazartesi yediler saat yedide toplanıyoruz ama cuma günü sadece sen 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 sekizde geliyorsun demek çok daha kolay.
Evet, o, o da çok büyük bir avantaj. Evet.
İstanbul'da adam Karşıyaka'dan gelirse bir buçuk iki saatte anca gelir yani.
Evet, gerçekten o trafik sorunu olsun.
Evet.
Önemli bir noktaya değindin. İstersen şimdi bir ufak bir mola verelim.
Tamam.
Ee, programımızın ilk bölümünde böyle bitsin. İkinci bölümde de e, Türkiye'ye yönelik sorularımız olacak. Bir de takımının saha dışı organizasyonları neler var neler yok. Onlar hakkında konuşacağız. İkinci e, programda görüşmek üzere.